Hazır olduğunda herkes.
Evet. Buyurun hocam.
Evet Sayın Hocam, ilk maç e, değerlendirmenizi nasıl yapıyorsunuz?
Evet. Ya ilk maç, evet, ilk tam saha oyunumuz.
Evet. Evet hocam.
Yani kamp süresi boyunca geldiğimiz günden beri on iki gündür ilk defa tam sahada çift kale gibi yaptığımızı düşünün. Ee, iyi bir oyun olduğunu düşünüyorum. Yani tabii ki yorgunluklar oldu. Ee, eksik oyuncularımız var, kullanamadığımız oyuncularımız var. Sakatlıklar ve hastalıklarımız var. Ee, askerden gelen arkadaşlarımız var. Dolayısıyla eksikliklerimiz var ama tempolu ve iyi bir oyun anlayışımız var. Çok böyle e, mesafeyi uzatmadan kısa mesafeli oynuyoruz. Çok pas, pas yaptığımızı düşünüyorum. Ya gollere çok takılmıyorum. Yediğimiz golleri e, siz de biliyorsunuz.
Evet.
Ama pozisyon anlamında biz daha çok daha iyi pozisyonlar ürettiğimizi düşünüyorum. E, daha iyi olacağımıza inanıyorum. Ben e, memnunum maçtan.
Evet, oyundan memnunsunuz.
Evet, memnunum.
Ee,
Hocam on sekiz transfer var.
Evet.
Başka transfer var mı? Yok. İlave var mı?
Abi maçları bir görelim.
evet.
Ya maçlar şimdi bu on sekiz oyuncuyu da tanıyoruz ama takım olarak ilk defa oynatıyoruz.
Evet.
Ya birbirine bir üç oyuncu Sarıyer, iki oyuncu e, Etimesgut.
Evet.
Diğer arkadaşların hepsi birbiriyle yeni oynuyor. Dolayısıyla uyum sorunu olacak, birbirlerini tanıma sorunu olacak. Ama bunu en kısa zamanda hazırlık maçları ve antrenmanlarla gidereceğiz. Tempolu iyi oynayan bir Sakaryaspor yaratmak istiyoruz.
Bu ligin başlarına kadar bu zaman yetiyor mu efendim size?
Yetiştirecek, yetiştirecek.
Tamam.
En az on beş on altısını yetiştiririz.
Hocam bir de bu transfer açma şeyini herhangi bir
O konuyla ilgili benim bir yorum yapmam çok doğru değil.
Yok.
çünkü daha önce daha önce de böyle yok yok daha önce de son günü kaldı, takım dağıldı son günü.
Ya o onunla ilgili benim yorum yapmam bilmem.
He. Yok.
Yani ben, beni bu konular benim e, bilgim dışında, beni şey değil yani benim e, biz verilen imkanlarla işimizi yapmaya çalışıyoruz.
Herhangi bir görüşme oldu mu? Tamam. Tamam oldu hocam.
Ben böyle bir sorun yaşanacağını da düşünmüyorum. Fikrim bu.
İnşallah hocam.
Fikrim bu yani.
Tamam oldu.
Böyle